Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikte Marvel Comics'teyiz ve Sesli Çizgi Roman'da bir çizgi roman okuyacağız birlikte. Aslında bu içerikte X-Men 2021'e, yeni X-Men serisine girecektim. Fakat öncesini bilmeyenler için ya bu mutantlar ne ara insanlarla bu kadar iyi oldu, bu ağaçlar da ne ola ki gibi sorularla karşılaşabilirler akıllarında. Dolayısıyla öncesini bir netleştirelim dedim önce ki çok güzel bir hikaye. Jonathan Hickman'ın House of X'i. Dolayısıyla X-Men'in yeni serisine başlamadan öncesini bir bilelim. House of X ile birlikte Power of Ten diye bir seri daha var. O da çok güzel. Onu da okumanızı öneririm. Ama sadece House of X'e genel itibariyle hakim olduğunuzda X-Men'in yeni serilerini daha net anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bir House of X'e bakalım. Sonra önümüzdeki videolarda X-Men serisine geçeriz. Başlıyoruz efendim.
Krakoa adasından alınan bir çiçek dünyada ve uzayda çeşitli yerlere ekiliyor. Bunlar aylar içinde dev ağaçlara dönüyor. Büyüdükleri yerlerde mutantların sığınma alanları oluyor. Zira bu ağaçlar sadece mutant geni taşıyanlara kapılarını açıyorlar. Bunlara habitatlar, yani yaşam alanları deniyor. Washington, Kudüs, Savage Land, New York, Ay, Mars hepsi birer habitata sahip oluyor. Birden ortaya çıkan bu ağaçlar tabii ki insanların, özellikle de devletlerin ilgi alanına giriyor. Mutantlar bir süre Krakoa adasının çiçeklerinden türlü çözümü olmayan hastalıklara iyi gelen ilaçlar üretiyorlar. Şimdi bu ilaçları koz olarak kullanıyorlar. Krakoa'yı bir ülke, mutantları da bir halk olarak tanıyan devletlerle bu ilaçlar için ticari anlaşmalar yapacaklar. Bazı devletlerden elçiler mutantların davetleri üzerine habitatların içini gezmek, tanımak için onlarla buluşmuşlar. Emma Frost'un ikiz kızları onları karşılıyor ve habitata giriyorlar. Habitatlara mutantlar haricinde kimse giremiyor. Girmeleri için yanlarında bir mutant olması gerekiyor ve ayrıca Krakoa adasından izinli olması gerekiyor. Krakoa adası bir canlı. Kendisi de bizzat tümüyle mutant. Ekibi Magneto karşılıyor. Xavier'la artık dostlar. Kudüs habitatını elçilere gezdirecekler. Şimdi New York'un dışında Westchester habitatındayız. Jean Grey birkaç genç mutantla birlikte. Habitatı kullanarak Krakoa'ya geçiş yapıyorlar. Wolverine çocuklarla oynuyor. Xavier Jean'e selam veriyor. Burada güvendeler ve huzurlular. Krakoa'ya giriş çıkışları elbette adanın kendisi kontrol ediyor. Fakat onunla iletişim kurabilmek için mutantlar özel bir lisan ve algoritma geliştirmiş. Bu sistemin başında Cypher ve Sage kod adlı mutantlar bulunuyor. Bu lisan adaya yeni gelen her mutanta telepatlar tarafından yükleniyor.
Ada Cypher'la devamlı iletişim halinde. Şimdi Güneş ve Merkür arasında bir uzay üssündeyiz. İsmi Orchis Forge. Bu üs dünyadan ve özellikle de mutantlardan gizli kalabilmek için Güneş'e çok yakın inşa edilmiş. Orchis isimli mutant karşıtı bir organizasyona ait. Orchis'in hesaplamalarına göre 20 sene içinde mutant nüfusu insan nüfusunu geçecek. Bunu engellemeye yemin etmiş eski suç örgütleri mühendisleri ve savaşanları bu örgütü kurmuşlar. Bu üste Mother Mold ismiyle geçen bir sentineli devreye sokmak istiyorlar. Mother Mold bir sürü Master Mold üretimi yapabilecek ana sentinel. Master Mold'u bilmeyenler için kısaca çok güçlü bir sentinel türü olarak özetlenebilir. Ayrıca bu üs Nimrod adıyla geçen bir yapay zekanın var olacağı bir yer olarak anlaşılıyor. Burası biraz karışık ama kısaca Moira MacTaggert adıyla geçen bir mutantın reenkarnasyon özelliği sayesinde geleceği mutantlar öğreniyorlar. Moira'nın özelliği tekrar hayata geldiğinde tüm geçmiş yaşamlarını hatırlıyor. Dolayısıyla Nimrod'un mutantların geleceği için ne büyük bir tehlike olduğunu da biliyor. Nimrod Sentinel teknolojisinin ulaşacağı son nokta. Daha doğmadan bu üs yok edilmeli. Nimrod'u durdurmak için Moira 10 hayat yaşıyor ve hepsinde farklı yöntemler deniyor. Ama hepsinde mutantlar kaybediyor. Apokalips sayesinde edindiği bir bilgiyle Xavier buluyor ve ona Orchis Forge'un yerini ve planını anlatıyor. Şimdi bir arşiv binasındayız. Adı Damage Control. Burası hükümetin her türlü tehlike olarak gördüğü her türlü konuyla ilgili bilgiler depoluyor. Mystique, Sabretooth ve Toad yine Moira'nın verdiği bilgiler ve Xavier'ın talebi sonucu buradan bilgi çalmaya gelmiş. Bunlar Orchis Forge'un üst planları. Fakat Sabretooth kendini tutamayıp birkaç güvenlik görevlisini öldürüyor. Durum bu olunca da alarm veriliyor ve yakınlarda olan Fantastic Dörtlü, üçlü Krakoa'ya kaçmadan hemen önce onları yakalıyor. Mystique ve Toad son anda Krakoa'ya kapağı atıyorlar ama Sabretooth yakalanıyor. Mystique ve ekibinin Damage Control'den çaldığı bilgilerde Orchis'in detaylarına ulaşıyorlar. Bu üssün yeri ve gayesi Mystique'in aldığı bilgilerde. O üssün yok edilmesine karar veriliyor. Cyclops önderliğinde bir ekip oluşturuluyor. Cyclops, Logan, Penance, Husk, Archangel, Jean Grey ve Nightcrawler. Shi'ar teknolojisi bir gemiyle yola çıkıyorlar. Orchis Forge üssündeki duruma bakalım. Burası tam kapasitesinde değil. Henüz yapay zeka öğrenmesini tamamlamadığı için sistemleri uyku halinde. Erken uyandırmak istemiyorlar çünkü sentinel doğuran bir merkezin bozuk bir yapay zeka ile çalışmasını kimse istemez. Savunma amaçlı bulunan sentineller de Merkür'de üs için gerekli madenleri çıkarmakla meşgul. Cyclops ve arkadaşları üssün savunmasız anına denk gelmişler. Venüs'ün karanlık tarafına sığınarak Forge'un olduğu yere yaklaşabildiler. Üstekiler onları fark ettiğinde sentinelleri çağırıyorlar ama onların yetişmesi mümkün değil.
Mutantlar üsse yaklaşınca ilk işleri ellerindeki üs planının doğru olup olmadığını anlamak oluyor. Amaçları Mother Mold'u üsse bağlayan kolonları patlatmak. Böylece Mother Mold güneşe doğru süzülecek. Nightcrawler kendini üsse ışınlayarak üs planının doğru olduğuna emin oluyor. Tabii kendisi de afişe oluyor. Üssü koruyanlar Nightcrawler'ın çok kişi taşıyamayacağını bildiğinden hemen hangarlara yöneliyorlar. Fakat beklentilerinin tersine mutant ekibi üste alakasız bir noktaya iniyor ve orada delik açmaya başlıyor. Ama mutantların da beklemediği bir şey oluyor. Birliğin komutanı geminin tam indiği yerden geçerken durumu fark ediyor. Bir bomba yerleştiriyor ve kendini de feda ederek bulunduğu yeri havaya uçuruyor. Ekip Krakoa'dan çok çok uzakta olduğu için Xavier onlarla kendisi bağ kuramıyor. Emma Frost'un ikizleri Beast'in teknolojik desteğiyle anca bir araya gelerek Jean'in zihnine bağlanabiliyorlar. Fakat durum kötü. Patlama sonrası iki mutant Archangel ve Husk ölmüşler. Nightcrawler'ın iç kanaması var. Wolverine'de toplanması için biraz beklemesi gerekiyor. Cyclops ve Jean iyiler. Göreve devam edecekler. Cyclops bu noktada plan yapıyor. Jean ve Penance gemide kalıyorlar. Xavier'la bağlantı halinde olacaklar. Nightcrawler herkesi kolonların yanına tek tek ışınlayacak. Wolverine en kalabalık kolonun olduğu yere gidecek. Mystique botanik bahçesine yakın olan kolona gidecek ki yeşil alanda saklanabilsin. Cyclops ve Nightcrawler diğer iki kolona saldıracaklar. Durum bu olunca da savunma birlikleri dört ayrı noktaya dağılarak zayıflıyorlar. İki kolonu Wolverine ve Nightcrawler havaya uçurdu bile. Bu sırada savunma birliklerinden bir kısım ekibin gemisine giriyorlar. Penance o anda Jean'i kaçma tüpüne koyuyor ve uzaya gönderiyor. Çünkü Xavier'la bağları o ve onu korumak zorundalar. Gemiye giren ekibi tek tek kesmeye başlasa da Penance için bile o kalabalık çok fazla. Eş zamanlı olarak da Cyclops 3. kolonu hallediyor ve son dikme Mystique'e kalıyor. Mystique her zamanki cool tavırlarıyla kolonu serbest bırakacak bağlantı koluna doğru giderken büyük bir sürprizle karşılaşıyor. Üssün sorumlularından Dr. Gregor ve Omega Sentinel üssün yakınlarındaki kapağı açıyor ve Mystique'in sonu geliyor. Uzayın boşluğunda kayboluyor. Dördüncü kolonu da kaybetmek istemeyen üs sorumlusu Dr. Gregor, yapay zekayı erken de olsa devreye sokmaya karar veriyor. Jean Grey bağlantıdan dolayı çok yoruldu ve bağlantıyı çok zor tutuyor bu arada. Ağzından burnundan kanlar geliyor. Yapay zekanın devreye girmek üzere olduğu haberini Xavier'e veriyor. Charles Xavier ne yapıp edip o dördüncü kolonun yok edilmesini istiyor. Cyclops Wolverine'e yapmak zorunda olduklarını iletirken yıkılmış vaziyette. Başını cama dayamış, bakamıyor bile.
Wolverine Nightcrawler'a öbür dünyada benim gibilere ne olduğunu merak ediyorum dediğinde Nightcrawler uyandığında mutlaka beni bul diye cevap veriyor. İkili güneşin yakınındaki Mother Mold'un dördüncü dikmesine ışınlandıkları saniyede Nightcrawler yanıp küle dönüyor bile. Wolverine bedenindeki büyük acılarla yeni devreye giren yapay zekanın meydan okumalarına kulak asmadan dördüncü dikmeyi parçalara ayırıyor. Wolverine de ardından Mother Mold'la birlikte güneşe doğru kayboluyor. Cyclops'un aklından geçen tek cümle: Tanıdığım en cesur adam. Ama o da Jean Grey'e geri giderken Omega Sentinel'in paralize eden saldırısına maruz kalıyor. Onun da işi bitti. Jean'e üzgün olduğunu söylemesi son cümlesi oluyor. Geriye bir tek Jean Grey kalıyor. Fakat o da Merkür'den üs savunması için çağrılan Sentinellerin saldırısı ile son çığlığını atıyor. Krakoa adasına ölüm sessizliği çöküyor. Ölümlerin travması çabuk atlatılıyor. Çünkü Xavier ve Forge Krakoa'da bir canlandırma platformu kurmuş. Mr. Sinister, mutant dünyasında en geniş DNA veri tabanına sahip kişi. Onunla anlaşıp elindeki tüm DNA verilerini alıyorlar. Karşılığında Krakoa Yönetim Konseyi'nde ona bir sandalye veriyorlar. Forge isimli dahi teknisyen canlandırma teknolojisinin altyapısını kurmuş Krakoa'da. Ardından 5 mutanttan oluşan bir canlandırma ekibi kuruluyor. Fabio Medina, Proteus, Elixir, Eva Bell ve Hope. Fabio Medina'nın mutant özelliği sadece toplar yaratmak. Proteus limitli gerçekliğe müdahalesiyle bu topları ölü bedenler için yumurtaya dönüştürüyor. Elixir, omega seviyesi biyoloji manipülasyonu olan bir mutant. Ölü bedenlerin biyolojisini hareketlendiriyor. Eva Bell zaman manipülasyonu var ve canlandırma sürecini hızlandırıyor. Ve tabii ki Hope Summers yakınlardaki mutantların gücünü aşırı derece arttırma yeteneği var ve tüm sürecin kilit ismi. Dolayısıyla bu 5 kişi The Five olarak geçiyor ve canlandırma sürecinin yürütücüleri. Daha çarpıcı olan Xavier'ın artık sürekli kafasında taşıdığı yeni Cerebro'su. Bu yeni model sayesinde ölü ya da yaşayan tüm mutantların geçmişleri Xavier'ın zihninde depolanıyor. Canlandırma sürecinden sonra da hafızasını o mutanta geri veriyor. House of X'in sonunda birkaç ülke hariç birçok ülke mutant adası Krakoa'yı bir ülke ve mutantları da halk olarak tanıyor. İlaç anlaşmaları yapıyorlar ve Krakoa yani mutantlar çok para kazanmaya başlıyor. Yine bu esnada Krakoa'ya bir yönetici konseyi tanımlanıyor. Konsey 5 ekipten oluşuyor. Xavier, Magneto, Apocalypse, Sonbahar ekibi, Mr. Sinister, Exodus, Mystique, Kış ekibi, Sebastian Shaw, Emma Frost ve Kitty Pryde İlkbahar ekibi ve Storm, Jean Grey, Nightcrawler Yaz ekibi adlarıyla geçiyorlar. Bunlar haricinde bir de Krakoa adası ile iletişimde kalmak için Cypher ve Krakoa adasının kendisi olduğu Krakoa ekibi var. Saha ekibi de var. Cyclops, Gorgon, Bishop ve Magik.
Bunların komutanı Cyclops. Krakoalı mutantların çok temel bir tane kuralı var. Savunma haricinde insan öldürmek yasak. Bu yasağı delen olursa adanın derinlerinde, karanlıkta, canlı ama hareketsiz şekilde ebedi sürgüne gönderiliyor. Sabretooth yok yere güvenlik elemanlarını öldürdüğü için ilk sürgündeki mutant oluyor. Hikayenin önemli detaylarından biri de Charles Xavier'ın büyük hayalindeki dramatik değişiklik. Artık mutantların ve insanların dünyada armoni içinde yaşayabileceklerine inanmıyor. İnsanların bu konuda onlara hep kelek yapacaklarını kabul etmiş durumda. Artık tek derdi mutantların sağlıklı şekilde yaşaması. Onun için de hepsini adaya topluyor. Bu hikaye Jonathan Hickman'ın oluşturduğu yeni mutant dünyasına giriş olduğu için X-Men 2021'e başlamadan uygun olur diye düşündüm. X-Men'in yeni serisinde 2021'de Jonathan Hickman yok ama düzeni devam ediyor. Dolayısıyla X-Men 2021'de görüşmek üzere, hoşçakalın.